E, merhabalar, ben Doktor Münür Şago. E, bugün sizlerle e, ağrılı cinsel temasla ilgili e, konuşmak istiyorum. Tabii ki e, ağrılı cinsel temasın çok e, çeşitleri e, mevcuttur. E, özellikle bize işte cinsel ilişki sırasında e, ağrım var diye başvuran hastalara ilk sorduğumuz soru, yani bu ağrının ne zaman başladığı. E, eğer kişi hayatı boyunca hep ilişki sırasında ağrı yaşamışsa, ilişkiye giremiyorsa, ilişkiden korkuyorsa, kaçıyorsa tabii ki ilk aklımıza gelen e, vajinismus e, durumudur. E, bu tür hastalarda tabii ki vajinismusun da çok dereceleri olabilir. Kimilerinde çok ağır olabilir. Böyle durumlarda e, hastanın partneri, kocası hastaya yaklaşamaz bile. Daha yanına gelip de onu dokunduğunda ağır hastamız e, ağrı hissetmeye başlayabilir. Tabii ki e, kimisinde de daha hafiftir. Yani ilişkiye girer ama ilişki sırasında çok fazla ağrı e, duyuyor olabilir. Aslında mevcut bir ağrı, yani bir sebepten ziyade hastanın korkularıyla ilgili, kendisini kasmasıyla ilgilidir. Böyle durumlarda tabii ki e, biz muayenemizi yaptıktan sonra başka bir sorun bulamıyorsak, her şey normalse ve vajinismus olduğuna karar veriyorsak bu durumda bu hastamızı tabii ki bu konuda uzman bir e, psikoloğa gönderiyoruz. Cinsel fonksiyon bozukluğu ile ilgili e, bayağı deneyimleri olan, o konuda uzmanlık yapmış e, psikologlar gayet güzel bu hastalarımıza yardımcı oluyorlar ve e, zaman içerisinde bu tabii ki biraz zaman alabiliyor. üç ay, altı ay, bir yıl. Kafalarında bu vajinismusa yol açan sebebi de aslında temelden e, çözdükleri için hem cinsel hayatları daha iyi bir e, şekle dönüşüyor. Normal ağrısız ilişkiye girmeye başlıyorlar. Hem de diğer sorunlar neyse onları da çözmüş oluyorlar. Yani böyle hastalara işte ne bileyim uyuşturucu ilaçlar vermek, uyutmak, işte ağrı kesici bir şeyler yapıp da ilişkiye zorlamak aslında her şeyi daha da kötüye e, götürebilir. Çünkü bu örnekleri çok görüyoruz. Bu şekilde tavsiye alan hastalarımızda görüyoruz. En doğrusu burada aslında temelden sorunu çözmek. Yani niçin ilişkiden korktuğunu araştırmak, bulmak. Bu da tabii ki bu konuda uzman bir psikoloğun yapacağı bir tedavidir. E, tabii ki biz hastamızı e, psikoloğa göndermeden önce detaylı bir muayenesini yapıyoruz. Çünkü neticede gerçekten hasta belki de e, ilk ilişkiyi denemiştir ama çok ağrı hissettiği için daha sonra korkmaya başlamış da olabilir. Onun için böyle bir hastamızı biz psikoloğa göndermeden önce özellikle vajinasının yapısı nasıl, kızlık zarı çok mu kalın, e, çok mu küçük, yani oraya giriş imkansız mı, vajinası gerçekten var mı, yok mu? E, bunları araştırıyoruz. Çok e, yapısal bir sorun olmadığına emin oluyoruz. Şiddetli bir enfeksiyon olmadığına emin oluyoruz. Her şeyden emin olduktan sonra bu bilgileri de içeren bir e, Bir not ile işte hastamız sağlıklı, herhangi bir sıkıntısı yok, fiziksel yapısında bir sorun yok. Bununla psikoloğa gönderiyoruz. Psikolog da gereğini yapıyor. E, bugünlük bunları anlatacağım size. Ee, yarın veya daha sonraki günlerde de e, ikinci bölüme geçeceğiz. Muhtemelen birkaç bölümlük bir seri şeklinde e, ağrılı cinsel ilişkiyi sizlere anlatacağım. Eğer beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. E, kısa aralarla e, üç dört video şeklinde bu seriye devam edeceğiz.